Öncelikle merhaba, ben Halil Yollu. Benim konum Aircrack-ng Wireless Crack. Öncelikle bu Aircrack-ng nedir? sekiz yüz iki nokta on bir telsiz LAN için web ve W P A, W P A iki, P S iki çözücü ve analiz aracından oluşan bir ağ yazılımı. Wireless trafiği sezebilen bir araçtır. Yani kısacası Wireless Hacking Tools olarak adlandırabiliriz bunu. Bu toolkit ile W P A ve W E P modemler kırılabilir. Yetkisizlendirme, yetkisizlendirme saldırıları yapılarak kişi veya kişiler ağdan atılabilir veya modemin işleyişi yavaşlatılabilir. Nerelerde kullanılır? Ağ trafiğini görüntüleyebildiği için e, ağ trafiği hakkında bilgi edinebiliriz. Ağ paketlerini çözümleyebiliriz. W E P, W P A modemleri kırabiliriz. Modeme bağlanmış kişileri ağdan atabiliriz. Kurulum nasıl yapılır? Aircrack-ng Toolkit'ini kurmamız için halihazırda bir Linux sistemine sahip olmamız gerekir. Aslında her Linux distrosunun kendisine göre bir amacı vardır. Eğer biz hacking işleriyle uğraşıyorsak Kali veya Parrot kurmamız bizim için daha kestirme bir yol. Sanal makine veya normal olarak kurulmuş Linux sistemine sahipsek yapmamız gereken uç terminaline girip sudo apt-get install aircrack-ng yazmak. Ee, yükleme tamam, tamamlandıktan sonra terminalden işlere devam edeceğiz. Ancak öncelikle e, root yetkisini almamız gerekiyor. Root yetkisini de sudo su yazarak alıyoruz. Sistem bizden kullanıcı ve şifremizi girmemizi isteyecek. Kullanıcı adı ve şifre girildikten sonra ifconfig yazıp giriyoruz. Ifconfig yazdığımızda karşımıza böyle bir tablo gelecek. Ee, burada ifconfig interface configure anlamına geliyor. Bu komut bizim bilgisayarımızın dış dünya ve diğer bilgisayarlarla haberleşmesini sağlayan protokolleri bize listeliyor. L O yazan kısım loopback anlamına geliyor. Bilgisayarımızın kendisiyle haberleşmesini sağlayan bir protokol. Bu, bu protokol e, web sayfamızı tasarlarken kullandığımız localhost bölgesi aslında. V LAN sıfır yazan kısım wireless kartımız. Kablosuz iletişimde kullanılıyor. Biz burasıyla ilgileneceğiz. Burada bizde V LAN sıfır olarak gözüküyor ama bazılarında V LAN bir, V LAN iki ya da başka bir şey olarak da gözükebilir. Ifconfig komutundan sonra V LAN sıfır isimli kablosuz ağı seçeceğiz. Başka bir ağ kullanıyorsak V LAN bir veya V LAN iki diye gözükebilir. Biz burada V LAN sıfır isimli kablosuz adaptörümüze devam edeceğiz. Daha sonra da airmon ng start V LAN sıfır yazacağız. Ee, bu kod ile wireless kartımız monitör moda geçmiş olacak. Monitör moda geçtiği için normal bir ağa bağlandıysak otomatik olarak ağdan düşeceğiz. Monitör moda geçtiğinde de şu şekilde gözükecek. Sağ altta da monitor mode enabled diye yazı, yazıyı görebiliriz. Ee, şimdi ağları listelememiz gerekiyor. Ee, ağları listelemek için de airodump ng V LAN sıfır mun komutunu kullanacağız. Bu komutla beraber e, ağ kartımız airmon ng komutunu komut ile monitör moda geçtiği için monitör olarak sonuna e, monitör olarak sonuna V LAN sıfır mun eklentisi eklenmiş oldu.
Burada e, ağları bize listeledi. Ve bu listelemeyi durdurmak için C T R L C yapacağız. Listeleme durduktan sonra e, buradaki B S S I D yazan kısım modemin heksadesimal sistemde bize I D numarasını verir. P V, e, P V R yazan kısım modemin gücünü gösterir. Bu gücün e, hesabı logaritmik olarak hesaplanır. Bütün elektrikli aletler çalışırken e, bir güç ortaya çıkarıyor, bir gürültü ortaya çıkarıyor. Bu gürültüyü desibel olarak ölçüyoruz biz. Ortaya çıkan eksi değeri buradaki e, ne kadar yüksekse o kadar bağlantı kalitemiz iyi demektir. Beacons yazan kısım işaretler anlamına geliyor. E, kare data yazan bölüm veri bölgesi. Buradaki kare backslash s olarak yazan kısımda hareketlilik hızı olarak değerlendirilir. Yani o değer e, ne kadar yüksekse o kadar aktif modem kullanıcı var demektir. E, E N C yazan kısım e, modemimizin güvenlik tipi yer alır. E, V E P, W P A, W P A iki gibi. Eğer kırmayı düşündüğümüz e, W E P veya W P A ise işimiz daha kolay oluyor. Ama günümüzde çoğu şey, e, modem W P A ve W E P teknoloji modemler fazla kullanılmıyor. Çoğu W P A ikiye geçti. Burada C H yazan kısım e, kanal bölgesini temsil ediyor. Genellikle buranın değeri bir ve on altı arasında oluyor. Auth yazan kısım e, pre-shared key olarak kullanılıyor genellikle. E S S I D yazan kısım e, normal olarak modemlerin ismi gözüktüğü kısım. Modemlerin ismi burada gözükebiliyor. Bundan sonra yapmamız gereken e, gözümüze kestirdiğimiz bir ağın C H ve B S S I D kısımlarını almamız gerekiyor. Bunun kodu da şu şekilde. Airodump N G çift tire B S S I D. Buradan seçtiğimiz herhangi bir ağın B S S I D adresini kopyalayıp yapıştıracağız bundan sonra. Çift tire channel, yine seçtiğimiz ağın kanal frekansını kaçsa buraya yazacağız. Tire W kayıt ismi. Bu kayıt ismi dediği de bu paketleri toplayıp e, ne diye kaydetsin, ismini ne vermek istiyorsak buraya kayıt ismine gireceğiz. Sonrasında da tire V LAN sıfır yazacağız. Bu komutla bu ağa, e, ağa bağlı olan kişiler bize listelenecek. Bunu yapmamızdaki amaç e, handshake yakalamak. Bu handshake dediğimiz el sıkışmasını yakalamak için dinlediğimiz ağdaki kişinin ağdan düşüp tekrar girmesi gerekiyor. Bu, bu yüzden o seçtiğimiz kişiyi ağdan kısa süreliğine atıp sonra tekrar geri dahil edeceğiz. Bu listede e, station yazan yer bu ağa bağlı kişileri gösteriyor. E, frame e, çevre aktifliğini göstermekte. E, frame değeri ne kadar yüksekse aktiflik oranı da o kadar yüksek demektir. Biz burada frame değeri yüksek kişileri tercih edeceğiz.
E, bu işlemi yapmamız için uç birim açmamız gerekiyor. E, yeni terminalimizde hemen yine tekrar sudo su komutuyla root yetkisini alacağız. Root yetkisini aldıktan sonra da saldıracağımız kişinin I D'sini ama bu sefer station I D'sini alacağız. Ve B S S I D'sini seçeceğiz modemin. Yazacağımız kod da aireplay ng çift tire deauth yüz e, tire a saldıracağımız kişinin I D'si, station I D'si yani. Tire C e, seçtiğimiz modemin B S S I D'si, e, tire V LAN sıfır mun yazacağız. E, buradaki deauth olarak yazdığımız kod yetkisizleşme saldırısı yapmamız için. Bu yazdığımız yüz ise kişinin bilgisayarına veya telefonuna gönderdiğimiz istek sayısı. Bu istek sayısını e, ne kadar yüksek tutarsak bu saldırıya maruz kalan kişi o kadar uzun süre ağa giremez. Bu şekilde hedefe saldırı uygulayarak bağlantısını keseceğiz. Sonrasında C T R L C yaparak saldırıyı sonlandıracağız. Ve hedefimiz, e, ağdan attığımız hedefimiz tekrardan ağa bağlanacak. Böylelikle biz de paket yakalamış olacağız. E, yakaladığımız paket bizim yukarıda girmiş olduğumuz isimle kaydolacak. Yani burada tire W kayıt ismi demiştik. Aynı o kayıt ismindeki verdiğim isimle kaydolacak. Ee, şimdi de Aircrack-ng kısmına geldik. Bu kısımda yazacağımız kod aircrack-ng tire W wordlist. Bu wordlist'te bir wordlist oluşturmamız gerekiyor. Ee, bu atıyorum dört haneli e, ve dört haneli e, kelimelerden oluşturduysak kendi içinde kombinasyonları oluşturacak ve bu wordlist'e kaydedecek. E, paket yakaladığımız dosyada burada bizim e, yakaladığımız, az önce kaydettiğimiz kayıt isimli dosya. E, Aircrack-ng burada e, bu dosyayla wordlist'teki şifreleri karşılaştıracak. Eğer bu şifreler wordlist'te varsa şifreyi bize bulacak. Yoksa bulmayacak. Aslında tamamen bir deneme yanılma metodu diyebiliriz buna. Benim konum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.